Sevgili takipçilerim merhabalar. Bu videomuzda astrolojide ayın 12. evdeki gücü ve bireysel etkilerini keşfedeceğiz. Sizin de astrolojiye ilginiz varsa, daha fazlasını ve burcunuzun yorumlarını öğrenmek istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hep birlikte daha güçlü olalım ve gezegenlerin hayatımızdaki etkilerini keşfetmeye devam edelim. Ayın 12. evdeki gücü ve bireysel etkileri. Ay, astrolojide duygusal dünyamızı, içsel güvenlik ihtiyacımızı, geçmişe dair anılarımızı ve annelik figürünü simgeler. 12. ev ise gizli olanı, bilinçaltını, yalnızlık ve izolasyonu, manevi arayışları ve geçmişle ilgili farkındalığı simgeler. Ayın 12. evdeki yerleşimi, bu iki temel temanın birleşimini sunar. Bu konum, bireyin duygusal dünyasını içsel bir alanda yaşamasına, derin bir sezgiye sahip olmasına ve gizli duygusal durumlarla yüzleşme eğiliminde olmasına işaret eder. Ayın 12. evdeki etkisi, genellikle içsel bir yolculuğa çıkmayı, duygusal karmaşıklıklarla yüzleşmeyi ve bilinçaltını keşfetmeyi ifade eder. Bireysel etkiler. Bilinçaltı ve duygusal gizlilik. Ayın 12. evdeki yerleşimi, bireyi duygusal olarak daha içe dönük ve gizemli yapabilir. Bu kişiler, duygusal ihtiyaçlarını dışa vurmakta zorlanabilirler ve sıklıkla içsel bir huzursuzluk hissi yaşarlar. Kişi, duygusal olarak gizlilik arayışı içinde olabilir ve başkalarına duygusal anlamda kolayca açılmayabilir. Duygusal yalnızlık ve içsel izolasyon. Bu yerleşime sahip bireyler, bazen duygusal olarak yalnız hissedebilirler ve içsel dünyalarına çekilme eğiliminde olabilirler. Kişi, başkalarıyla ilişki kurmakta güçlük çekebilir. Bu da zaman zaman yalnızlık hissine yol açabilir. Ancak, bu yalnızlık, bireyin duygusal ve ruhsal gelişimi için bir fırsat olabilir. Sezgi ve maneviyat. Ay, sezgiyi simgeler ve 12. evdeki yerleşimi, güçlü bir sezgiye sahip olmayı işaret eder. Birey, duygusal olarak derinlemesine bir anlayış ve içsel farkındalık geliştirebilir. Bu kişiler, manevi bir yolculuğa çıkmayı, ruhsal deneyimler yaşamayı ve bilinçaltı süreçleri keşfetmeyi tercih edebilirler. Geçmişle yüzleşme ve iyileşme. 12. ev, geçmişin, bilinçaltının ve gizli anıların evidir. Ay burada yerleştiğinde, kişi geçmişte yaşadığı duygusal yaralarla yüzleşmek ve onları iyileştirmek için içsel bir istek duyabilir. Bu yerleşim, geçmişle bağ kurmayı ve geçmişin duygusal yüklerini serbest bırakmayı gerektiren bir süreç başlatabilir. Hayal gücü ve duygusal yaratıcılık. Ayın 12. evdeki yerleşimi, hayal gücünün ve duygusal yaratıcılığın güçlü olduğunu gösterir.
Bu kişiler, sanatsal, yazınsal ya da başka yaratıcı yollarla duygusal deneyimlerini ifade edebilirler. İçsel dünyalarını sanatla veya manevi çalışmalarla dışa vurmak isteyebilirler. Farkındalık ve ruhsal gelişim. Bu yerleşim, kişinin ruhsal büyüme ve farkındalık geliştirmesi için derin bir ihtiyaç hissetmesine yol açabilir. Kişi, meditasyon, dua ya da psikoterapi gibi yöntemlerle içsel huzur ve denge arayabilir. Ayın 12. evdeki etkisi, kişinin ruhsal yönünü derinlemesine keşfetmesi ve manevi anlamda büyümesi için güçlü bir itici güç olabilir. Burçlara verdiği etkiler. Koç. İçsel güç ve duygusal mücadele. Koç burcunda ay, duygusal olarak içsel bir mücadeleye girmeyi işaret eder. Kişi, duygusal gereksinimlerini dışa vurmakta zorlanabilir ve genellikle içsel dünyasında savaş verir. Koç'un atılgan ve cesur doğası, bu yerleşimde içsel bir cesaret arayışa dönüşebilir. Ancak, duygusal yüzleşmelerde sabırsızlık ve acelecilik görülebilir. Manevi cesaret. Koç burcundaki ay, kişinin manevi arayışlarda cesur olmasını ve bu arayışlarda öncülük yapma isteğini gösterebilir. Kişi, ruhsal gelişim için cesaretle yeni yolculuklara çıkabilir. Boğa. Duygusal sabır ve güven arayışı. Boğa burcunda ay, içsel güvenlik ve duygusal huzur arayışını vurgular. Kişi, içsel dünyasında güven arayışa girer ve huzursuzlukları genellikle maddi ya da duygusal güvenlikle çözme yoluna gider. Bu yerleşim, duygusal güven arayışında sabırlı ve kararlı bir tutum sergilemeyi gösterir. İçsel huzur ve manevi güven. Boğanın sabırlı yapısı, kişinin manevi huzuru bulma yolunda kararlılıkla ilerlemesini sağlar. Kişi, ruhsal güvenlik için derin bir arayışta olabilir ve bu süreçte sabırlı ve ısrarcı bir tutum sergileyebilir. İkizler. Duygusal ifade ve zihinsel karmaşa. İkizler burcunda ay, duygusal dünyayı ifade etme konusunda zorluklar yaşanmasına neden olabilir. Kişi, duygusal ihtiyaçlarını dışa vurmakta zorlanabilir ve bu durum, zihinsel karmaşa yaratabilir. İçsel dünyada duygusal değişimler hızlı olabilir ve kişi duygusal olarak kararsızlık yaşayabilir. İçsel duygusal keşif. Bu yerleşim, kişinin duygusal olarak kendi iç dünyasında derinlemesine keşif yapma arzusunu işaret eder. Kişi, duygusal farkındalık ve kişisel gelişim için zihinsel çabalar harcayabilir. Yengeç. Geçmişle bağlılık ve duygusal yalnızlık. Yengeç burcunda ay, geçmişin duygusal hatıralarına duyulan güçlü bir bağlılığı simgeler. Kişi, geçmişte yaşadığı duygusal deneyimleri unutmakta zorlanabilir ve bazen bu geçmişle yüzleşmekten kaçınabilir. İçsel yalnızlık, duygusal güvenlik arayışını engelleyebilir. İçsel maneviyat ve koruyucu his. Yengeç, duygusal olarak geçmişle ve ailevi bağlarla bağlantılıdır. Ayın 12. evdeki yerleşimi, kişinin manevi dünyasında koruyucu bir tutum geliştirmesini ve içsel dengeyi bulmasını sağlar. Aslan.
Duygusal yüzleşme ve kendi içine yolculuk. Aslan burcunda Ay, kişi için duygusal olarak yüzleşmesi gereken güçlü bir içsel yolculuğa işaret eder. Kişi, duygusal ihtiyaçlarını dışa vurmakta zorlanabilir ve bu da onu zaman zaman yalnızlık hissine itebilir. Aslanın egolu yapısı, duygusal olarak başkalarına gösteriş yapma eğiliminde olsa da, bu yerleşim, içsel dünyaya dönme ihtiyacı uyandırır. İçsel yaratıcılık ve hayal gücü. Bu yerleşim, kişiye manevi ya da yaratıcı dünyada kendini ifade etme fırsatları verir. Kişi, duygusal dünyasını sanat ya da hayal gücü aracılığıyla ifade etmek isteyebilir. Başak. Duygusal analiz ve içsel çalışmalar. Başak burcunda Ay, içsel dünyadaki duygusal karmaşayı anlamak için analitik bir yaklaşım geliştirme eğiliminde olabilir. Kişi, duygusal durumlarını inceleyerek çözüm bulmaya çalışır. Bu yerleşim, kişiyi ruhsal anlamda derinlemesine çalışmaya ve bilinçaltı korkularla yüzleşmeye yönlendirir. Ruhsal temizlik ve iyileşme. Başak'ın temizleme ve düzenleme isteği, içsel dünyadaki duygusal dağınıklığı giderme arzusuna yol açabilir. Kişi, duygusal dengeyi sağlamak için manevi temizlik yapmaya çalışabilir. Terazi. Duygusal bağlar ve sosyal yalnızlık. Terazi burcunda Ay, duygusal denge ve uyum arayışını simgeler. Ancak, 12. evdeki yerleşimi, duygusal olarak yalnızlık ve izolasyon hissine yol açabilir. Kişi, toplumsal ilişkilerde duygusal anlamda yeterli desteği bulamayabilir ve yalnızlık hissi yaşayabilir. İçsel idealizm ve manevi bağlar. Terazinin estetik ve uyum arayışı, kişinin manevi dünyasında idealizm ve huzur arayışını artırabilir. Bu yerleşim, kişiyi sosyal ilişkilerdeki dengeyi ararken, aynı zamanda ruhsal anlamda derin bir manevi bağlantıya yönlendirebilir. Terazinin diplomatik yapısı, duygusal dengeyi sağlamak için içsel dünyasında daha fazla düşünmeyi gerektirebilir. Akrep. Duygusal derinlik ve gizli korkular. Akrep burcunda Ay, güçlü bir duygusal derinlik ve yoğunluk arzusunu işaret eder. Bu yerleşim, kişinin duygusal dünyasında gizli korkular, saplantılar veya geçmişteki travmalarla yüzleşmesi gerektiğini gösterebilir. Akrep'in gizemli ve yoğun yapısı, kişinin duygusal anlamda bu derinlikleri keşfetmesine olanak tanır. Manevi yeniden doğuş ve iyileşme. Bu yerleşim, bireye içsel bir dönüşüm fırsatı sunar. Akrep'in yeniden doğuş ve iyileşme teması, kişinin bilinçaltı korkuları ve duygusal yaralarıyla yüzleşerek ruhsal bir yenilenme yaşamasına olanak tanıyabilir. Yay. İçsel özgürlük ve manevi keşif. Yay burcunda Ay, bireyin duygusal anlamda özgürlük arzusunu ve manevi keşif isteğini güçlendirir. 12. evdeki yerleşim, kişiyi içsel bir yolculuğa çıkarabilir ve manevi anlamda daha derin bir anlam arayışa yönlendirebilir. Yayın geniş perspektifli doğası, kişinin içsel dünyasında özgürleşme isteğiyle birleşir. Duygusal yalnızlık ve ruhsal bağımsızlık. Bu yerleşim, bireyin duygusal olarak başkalarından bağımsız olmak istediği bir durumu işaret edebilir. Kişi, duygusal olarak yalnız kalmak ve kendi içsel düşüncelerine odaklanmak isteyebilir. Oğlak. Duygusal sorumluluk ve içsel kontrol. Oğlak burcunda Ay, duygusal dünyayı daha ciddi, sorumlu ve kontrollü bir şekilde ele alma eğiliminde olabilir. Bu yerleşim, kişinin duygusal güvenlik ihtiyacını güçlü bir şekilde hissetmesine yol açar. Ancak bu duyguları dışa vurmakta zorlanabilir. Kişi, duygusal olarak daha kapalı ve kontrollü olabilir. İçsel güç ve manevi büyüme. Oğlak'ın kararlı doğası, kişinin içsel gücünü bulma yolculuğunda kendini disiplinli bir şekilde çalışmaya adamasına yol açar. Bu yerleşim, manevi büyüme ve kişisel olgunlaşma için bir fırsat yaratabilir. Kova. Duygusal bağımsızlık ve yenilikçi arayış. Kova burcunda Ay, bireyin duygusal dünyasında bağımsızlık ve yenilik arayışını vurgular. 12. evdeki bu yerleşim, kişiyi duygusal olarak başkalarından bağımsız bir şekilde hareket etmeye itebilir. Kovanın yenilikçi yapısı, bireyi manevi ya da ruhsal olarak farklı alanlara yönlendirebilir. İçsel toplumsal bağlantılar. Kovanın sosyal doğası, kişinin manevi arayışında toplumsal bağlantılar kurma isteğini gösterebilir. Bu yerleşim, toplumsal aidiyet ve duygusal bağların önemli olduğu ancak bunları dışa vurmakta zorlanılan bir durumu simgeler. Balık. Duygusal empati ve manevi bağlantılar. Balık burcunda Ay, güçlü bir empati duygusu ve manevi bağlantı arayışını işaret eder. 12. evdeki bu yerleşim, kişinin duygusal dünyasında derin bir anlayış, başkalarına karşı duyulan şefkat ve manevi bir bağ kurma arzusunu güçlendirebilir. Kişi, duygusal olarak başkalarına yardımcı olma ve onları anlama isteğiyle hareket edebilir. İçsel kaos ve duygusal iyileşme. Bu yerleşim, bireyi bilinçaltındaki duygusal kaosla yüzleşmeye yönlendirebilir. Balıkın hayalci ve duygusal yapısı, kişiyi içsel huzur ve duygusal iyileşme için ruhsal bir yolculuğa çıkarabilir. Sonuç olarak, ayın 12. evdeki yerleşimi, kişinin duygusal dünyasının derinliklerine inmesini ve bilinçaltındaki gizli korkularla yüzleşmesini sağlar. Bu yerleşim, bireyi manevi anlamda büyümeye, içsel dengeyi bulmaya ve duygusal yaraları iyileştirmeye yönlendirebilir. Her burç, bu yerleşimi farklı şekillerde deneyimleyebilir ve her biri kendi duygusal zorlukları ve manevi yolculuklarıyla yüzleşecektir. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer buraya kadar izlediyseniz, astrolojiye olan ilginiz kesinlikle çok büyük. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü her gün yeni ve heyecan verici astroloji içerikleriyle karşınızda olacağız. Ayrıca, sevdiklerinizin de bu bilgileri keşfetmesini istiyorsanız, videomuzu paylaşmayı unutmayın. Yeni videolarımızdan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı da unutmayın. Sizin yorumlarınızı, sorularınızı ve astrolojik merak ettiklerinizi çok merak ediyoruz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Astrolojinin gücüyle daha fazla keşif yapmak için kanalımıza katılın.
Birlikte büyüyelim ve büyük bir aile olalım.